Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen yeni bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, 70. bölüm özel fotoğrafları bugün paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkes yarınki bölümü dört gözle bekliyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.